Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle bunu söyleyeyim. Size pandemi döneminde yaptığım oyuncaklarımı paylaşmak istedim. Hepsi toplu bir arada. Zamanı geldiğinde hepsi birbirinden ayrılacak. O yüzden şu an hepsini bir araya toplayıp sizlerle paylaşmak istedim. Nasrettin Hocam'la eşeği, kuzular, bebekler, tavşanlar, ördekler, inekler, zürafa, civciv, hepsi bir aradalar. Ben hepsini çok seviyorum. Çok severek ördüm hepsini. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Sizlerle paylaşmak istedim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Ve tekrar söylüyorum, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.